Arkadaşlar reklam çıkmıştı ya. İşte o bölümün devamını çekiyorum.
Saldırıya uğradık gördünüz. Bir de bunu yiyeceğim ben. Psikoloji tamamen gitti. İyi biberler miberler güzel gelmiş yine. Bu ne lan bu? Kendi ayranını mı üretmişler? Herhalde gitti, motor sesi geliyor moruk. Herhalde motoruna bindi gitti adam. Onun yüzü niye beyazdı? Kime benzettiniz? Yorumlara yazın arkadaşlar. Benim görmediğim bir sahne varsa yazın, kalp atacağım. Bu ne oğlum? Kendi ayranını kendisi üretmiş herhalde. Niye bunu böyle yapmışlar ya? Bunu anlamadım. Birader de bunu da içeceğiz birazdan. İşte bu peçeteler, meçeteler. Bunları şöyle kenara koyalım. Tantunimiz burada. Ah!
Arkadaşlar bunlar hayran üreteceğim diye süt üretmesin.
Ah! İçinden ne çıktı? İçinden 25 kuruş çıktı birader. Ah, zengin olduk. Bakayım gerçek mi? Herhalde gerçektir. 25 kuruş. Harbiden 25 kuruşumuz da içinden çıktı. Tantuni birader. Tantuni. Tantuni ayran, gerisi yalan. Ayranımız da var, tantunimiz de var. Her şeyimiz var. Oğlum bu ısırılmış. Bu ısırılmış tantuni lan. Lan ısırılmış tantuni yollamış bana. Bunu kopartacağım birader. Yanlış anlamayın da. Ya ısırılmış tantuni de yiyemem ya. Bunu şuraya koyuyorum. Yani nimettir eyvallah da ama adam ısırmış birader yani. Bir de o elemanı gördünüz siz. Belki o ısırdı da onun yüzünde beyaz maske vardı. Niye vardı Ali anlayamadım. Hani virüs maskesi falan da değil. Şimdi arkadaşlar tadına bakacağım. Kötü görünmüyor. Ama inşallah yani tavuk eti kullanmıştır.
Kurbağa kamerayı kapayım şimdi lan. Bunu söylemekten ağzım yoruldu lan. Aç lan. Oksijen alamıyorum lan. Bu video biraz bitsin de. Yeni videoya geçeyim ya. Püf. Videoyu kapalı. Açayım. Heh, açıldı. Tamam. Isınmış lan. Yapmıyorlar lan. Arkadaşlar şu anda kendi gölgemi görüyorum. Görüyorsunuz. Kendi gölgem var lan. Orada. Kamerada gözü görüyorum. Ha, Allah.
Görüyorsunuz kamera dediğim şey aslında tablet. Kamerada görüyorsunuz elimi. Bu ne lan? Herhalde bozuldu. Dur bir daha yapayım. Bakayım. Yine aynı. Neyse. Bu ne lan? Gece 3'ten sakın tantuni sipariş etmeyin. Bana saldılar. Saldılar mı? Saldırdılar. Ha, saldırdılar. Saldırdılar. Gece 3'te tantuni sipariş etmeyin. Bana saldırdılar. Öyle yazıyor arkadaşlar. Adam saldırmış belki kafa. Ayıp etmişler. Kamerayı kafası ne olur acaba lan?
Kötü görünmüyor. Ama inşallah yani tavuk eti kullanmıştır. Ondan da şüphem var. Bir ısıracağım. Bak. Bir ekşilik var birader. Ya bozulmamıştır ama yiyorum yine. Ya bu yağ değil su gibi bir şey moruk. Suya bandırmış olabilir yani. Yağ efekti vermişler herhalde, anlayamadım. Bir şey daha alıyorum. Bak tadında sıkıntı, ekşilik var. Kokmuşluk var. Şu ayrandan da içeceğim de bu nasıl bir ayran birader? Ayranın rengi normal gibi. Kokusu çok kötü kokuyor lan. Ya birader. Hadi tamam da yani bu ayranda bir böyle ağzıma pörtü pörtü parçacıklar geldi. Bu bozuk olabilir. Bu da bir ekşilik vardı bak, bir mideme bir şeyler oldu birader. Bir mide bulantısı başladı, psikolojik mi anlayamadım ama.
<laughs>
Ay. Of. Başım ağrıdı lan.
Arkadaşlar şurada gece 3'te
Oğlum virüs mü kaptık lan yoksa? Isırılıp yol.
arkadaşlar görüyor musun? Şurada gece 3'te sakın tantuni sipariş etmeyin. Bana saldırdılar. Ninem koymuş bir de.
Salladı ya. Ben niye yedim lan? Video için yedik. Yok lan herhalde virüs kapmamışızdır birader. Yok yok. Ay, harbiden bir değişik. Ben bir videoyu kapatıyorum. Bu videonun devamı.
Kanalımıza abone olun, like atın.